Işıl ışılsınız. Buyurun. Işıl ışılsınız. Bugün de önemli bir gece.
Evet.
Işıklar içinde de geldiniz. Neler söyleyeceksiniz bugün için Simge Hanım?
Teşekkür ederim. Bugün çok güzel bir gün çünkü ellinci yılı kutlanıyor Altın Kelebek'in.
Hı hı. Hı hı.
elli yıldır gerçekten çok kıymetli ödüller veren çok kıymetli bir ödül töreni. Burada olmak o yüzden bu gece çok e, ayrıcalıklı.
Hı hı.
Onun dışında burada olmak genel olarak güzel.
Yoğun bir tempoda devam ediyorsunuz. Sahneler devam ediyor ama sahnelerden e, konu açılmışken de hemen dansınızı da sormak istiyorum. Son dansınız çok konuşuldu. Neler söyleyeceksiniz o dans için?
Yani hep aynı dansı yapıyorum. Belki konuşulan kıyafettir diye düşünüyorum.
Hı hı. <laughs>
<laughs> O yüzden yani konuşulması güzel benim açımdan.
Kıyafet yorumunuzu o zaman sizden alalım. Nasıl değerlendireceksiniz sahne kıyafetinizi siz kendiniz?
Ben kendim o dansın içinde fena değil, güzel.
Evet, o dansın içinde.
Ee, bazen saçmalasam da arada bir şeyler oluyor yani.
Hı hı. Hı hı.
Bunu da bilemiyorum. Ben değil de başkaları yorumlasın bence ya.
Hı hı. Son dönemlerde biliyorsunuz ki bir Icardi çılgınlığı aldı gitti ki daha sonra boşanmadan sonra bile sizin adınız her zaman e, anıldı.
Teşekkür.
Bu konu için neler söyleyeceksiniz?
Ben bu konuyla ilgili çok konuştum. Bu gece de bu konuyla ilgili konuşmasam beni e, azat ederseniz memnun olurum.
Hı hı. Tabii ki de.
Çünkü hep söylediğim bir şey vardı.
Hı hı.
Ben konuşacağımı konuştum.
Hı hı.
Konuşacak hiçbir şeyim yok. O yüzden teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Tören başlamış.
Son sorumu da sorayım.
Evet.
Taraftarın yakıştırmasını nasıl yorumluyorsunuz o zaman Galatasaray taraftarı?
Onlar yakıştırabilirler. Her şey olabilir.
Hı hı.
İnsanların fikirleri, bir şey diyemem. Çok öpüyorum. Teşekkür ediyorum.
O zaman konuyu çok başka bir yere çeviriyorum.
Teşekkür ederim.
Başka bir soru soracağım. En
Sor.
Anket.
son kime ne yalan söylediniz?
Ama durmanız lazım.
<laughs>
En son kendime söyledim.
Simge Hanım, bunu alayım, almam lazım sizden. Gel. Bu son soruyu sorayım Simge Hanım. En son kime ne yalan söylediniz?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Yani çok ya- kendime kendime bir şey söylemişimdir ya muhakkak.
Kendime dediniz ama kendinize ne yalan söylediniz?
Bay bay.